Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim oğlumuzun bir tane gömlek var, böyle sade gömlek. Bunun üstüne böyle bir iron on patch diye bir patchlar var. Utuyla yapışıyor. Onu yapıştıracağız. Şimdi hangisi yapalım Amira? Şöyle gösterelim. Şunlar zaten ikisi aynı. Gözüküyor mu acaba? Şu bir tane böyle pırıltılı şey var. Bir de böyle bir fil var. Şimdi hangisi yapalım Amira? Şimdi Amiran bunu istiyor.
Na na na.
Evet. Şunu mu istiyorsun burada? Peki o zaman bunu yapalım. Olur mu? Sen yapmak ister misin? Gel. Utuya tutacağız ikimiz, tamam mı? Hiç bilmiyorum. Hiç hayatımda kullanmadım bunu. İnşallah şey yapmayız Amiran. Yamuk yumuk yapmayız bakalım. Şu taraftan yaparım bir de. Değil mi? <laughs> Yanlışlıkla buhara bastım. Bakalım bunu böyle böyle yapsak nasıl olur? Şimdi yapışıyor mu? Aa, yapışıyor ama yani <laughs> ters taraftan yapışacaktık. <laughs> Bakalım nasıl olur.
Bir tane daha yapalım. Neden bu yaptı?
Bir tane daha mı yapalım? Yani şu tarafta sanırım buhar olsa daha iyi olur. Şimdi bu tarafta. Şu benim dediğim aslında buydu. Bu böyle bunun üstüne direkt kumaş koyuyorsun. Kumaş böyle üstüne bir kumaş koyuyorsun. Sonra yapıyorsun, bu oluyor.
Bir kara yapalım.
Kartal mı yapalım?
Hı hı.
Tamam. Bakalım şimdi. Bu oldu mu bekle. Şey yapalım abi. Soğusun biraz. Aa, ya çok güzel oldu. Hem de kaymadı.
Bir de bunu da yapalım.
Hem de kaymadı. Vay, çok güzel oldu.
Bunu da yapalım.
Tamam. Şimdi nasıl anlayacağız? Doğu, yani düz mü yapıyoruz, yapmıyoruz anne. O zaman bunu biraz aşağıda yapalım. İyi mi? Yani şunu burada yaptık ya, bunu birazcık
Bunu aşağıda yapmıyorum. Şöyle olsun.
ama aynı hizada şey durur, çok klasik durur. Böyle olsa daha havalı durur. Ha? Hem spor olur. Ya da bunu bu burada olmuyor mu? Yok. Bu böyle.
Ya bu buraya olsun. Bu buraya olsun.
<laughs> Yok yok, o kadar olmaz, o kadar olmaz.
Bu buraya olsun. O zaman buraya bu olsun.
<laughs> Dur, çizgiye şey yapsak. Yok, ama o da gözükmez ki. Bence onu başka güzel bir şeye, sadece tişörte yapalım. Hı? Bayağı tişört bulsak şimdi. Bunu da burada bir yerde. Buraya yapalım. Aslında bura tek daha güzel oldu Amira. Ne düşünüyorsun?
Bunu böyle yapalım mı burada?
Onu ben hiç beğenmedim öyle.
Tamam böyle. O zaman bu daha bak tek daha güzel oldu Amira. Aa, bunu koluna yapsak. Ha? Şöyle. Dur biraz geriye gelmen lazım.
Deve gibi oldu öyle la.
Yapmayalım mı bunu?
Aha, deve gibi oldu.
Şöyle yapsak.
Ama o benim tişörtüm.
<laughs> Tamam. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle senin gömleği bu. Tamam, bir tanesi güzel durdu. Şimdi ikincisi daha karar veremedik. Şöyle mi? Şurada mı olsun? Tamam. Senin gömlek senin kararın Amira. <laughs> Ne yapalım anişkom? Tamam o zaman. Şöyle mi dursun? Tamam. Amire'nin son karar böyle olduğu için onun istediğini yapacağız şimdi. İnşallah düzdür. <laughs> Bakayım. Şurada bir yerde bu.
O zaman bu ikisinin altına kumaş yok değil, bu ikisinin altına kumaş koyalım. Yapalım.
Evet, bunu yok. Bu kumaş koyuyor ama bunun altında şeye göremedim. Yapışkan bir şey.
Bu da belki kumaş ıtılısı olabilir bunu.
Bunun mu? Onu babaanneye soracağız anişkom. Babaanne verdi ya onlara. Hadi gel o zaman sen koy. Al utuyu. Şunun üstüne bak gel. Utu koyacağız. Yavaşça. Hah.
Başlayayım mı bu ara?
Bas, yavaş bas ve eline dikkat et. Tamam. Bırak şimdi. Heh. Şimdi yine yap. Evet ama yüzünü biraz geri koy.
Yapayım mı?
Ya.
Bu ara.
Evet. Evet biraz daha. Şimdi böyle böyle yapalım biraz. Ama inşallah yamuk yumuk olmadı. Bana nedense yamuk gibi <laughs> geliyor. Ama olsun, yamuk da olsa önemli değil, değil mi? Önemli olan seni sevdin. Ne oldu? Elle mi geldi? Ay gelmedi değil mi? İyi bari. Ama bana da sanki bu çok bu tarafa kaydı gibi geldi. Bu da suda bitiyor bakalım. Şimdi soğusun biraz. Bir yanma koku geldi. <laughs> Uuu, Amira bu çok güzel oldu.
Bu bir...
Ya senin elinden güzel oldu. Şimdi bugün oğlum böyle bir gömlek tasarladı. Onun sevdiği şeyler yapıştırdı. Şimdi bakalım başka bir sade tişört bulursak evimizde. O zaman bunlardan da bir şeyler yapacağız. Bir tane daha var böyle boğa gibi kocaman bir şey. Ama bu kadar aslında onu kendi tişörtüm için almıştım. Ama o kadar büyük bir tişört bulursak Amire'nin için onu da Amire'nin tişörtü yapıştırırız. Olur mu? <laughs> Tamam, o zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.